Ve beklenen an geliyor. Ütopyalılar aralarından ayrılacak ismi öğrenmek için bir araya toplanıyorlar. Potada 3 iddialı isim var. Altar, Tuncay ve Serkan'dan biri birazdan hayallerine veda edecek. Bakalım o isim kim olacak?
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Dün aramızda yapmış olduğumuz oylamada Ütopya'dan gitmesini istediğimiz en az 3 isim belirledik ve bunlar Altar, Tuncay ve Serkan oldular. Bugün bu arkadaşlardan birisi Ütopya'ya veda ediyor. Dilerseniz öncelikle gitme adaylarının düşüncelerini öğrenelim. Altar, senden başlayalım lütfen.
Ortalama 330 gün. Dolu dolu çok uzun bir süre. Ben hiçbir zaman ailemden bu kadar mesela uzak kalmamıştım. Arkadaşlarımdan, çalıştığım kurumdan. Gerçekten buraya çok emek verdim. Laf olsun diye değil. Her zaman kendimi sınadım, kendimle yarıştım, kendime hedefler koydum. Kendim tabularımı yıktım. Tabiri caizse insan sarrafı oldum diyebilirim. Çünkü tanımadığım, görmediğim, bilmediğim kişiler ile aynı çatı altında yaşadım. Ama gerçekten çok farklı kişiler gördüm. Çok değişik yaşamlar gördüm. Çok farklı kültürler gördüm. Şunu da söyleyebilirim ki dışarıdaki 10 yıllık yaşamıma bedel Ütopya'daki bir yıl yeter diyebiliriz. Her zaman burada iyilik, dürüstlük, efendilik, çalışkanlık, bunları vizyon ve misyon edindim. Bunları uyguladım. Her zaman sevenlerime, aileme, arkadaşlarıma layık olarak burada yarıştım ve onları temsil ettim. Potada Serkan var, Tuncay var. Serkan benim olduğum potada bir kere elenmişti. Yine elenebilir. 12-13 kere ben potadan döndüm. Bu bir başarıdır. Bu potadan da döneceğimi umuyorum. İlk dördün içinde olacağımı inşallah ümit ediyorum.
Ben kim olduğumu ve ne olduğumu Ütopya'da çok daha net öğrendim. Dışarıda kimsem, içeride de öyle davranmaya çalıştım. Ütopya'yı çok ileri bir yere taşıdığıma inanıyorum kendi nezdimde. Bu benim öncelikle içimden gelen bir şeydir. Sonra dışarıya yansıyan bir şeydir. Her zaman söylediğim gibi içerisi dışarıdan çok daha derindir. Gidecek kişinin Altar olduğunu hissediyorum.
Serkan, sen gitmeyeceksin. Ben gitmiyorum. Buradayım. Çünkü bir gerçek bir dava var. İçinde yalan yok. Bir insanlık mücadelesi var. Yapılan insanlık dramına karşı çok uzunca bir süredir mücadele ediyorum. Herkes için hayırlısı neyse o olacaktır. Buna canı gönülden inanıyorum. Teşekkür ediyorum beni destekleyen, sevgiyle kucaklayan ve emek harcayan herkese sonsuz minnettarım.
Ben 5 Mayıs tarihinde Ütopya'ya veda ettim. Ve Ütopya'ya veda ettikten sonra Ütopya maceramın bittiğini düşündüm. Ve bir daha Ütopya'nın bana geri geleceğini hiç kestiremedim. Ama her şeyde bir hayır var derler ya. Allah bana bir kere daha Ütopya'ya geri dönmeyi nasip etti. Ben eğer ki bugün buradan gidersem hiçbir şekilde üzülmem. Çünkü benim burada kazandığım sevgi ve bağın dışında edindiğim tecrübeler bir hazine niteliğindedir. O yüzden kendimi çok ve çok huzurlu hissediyorum. Ve hepinize teşekkür ediyorum.
3 elenme adayının 3'ü de kendinden oldukça emin. Finale 3 gün kala kimse elenmek istemiyor ama içlerinden biri için Ütopya'da sayılı dakikalar kaldı.
Ütopya'dan bugün veda edecek ismi öğrenmek üzere ben posta kutusundan zarfı almaya gidiyorum. Hadi bakalım.
Birisi için erken final olacak.
Serkan Ütopya'dan elenen ismin yazılı olduğu zarfı almaya giderken barınakta nefesler tutuluyor.
Evet.
Eleme potasındaki 3 yarışmacı Ütopya'ya giren ilk 15 yarışmacı içinde yer aldı. Finalde de son olarak çıkmak istiyorlar.
Evet arkadaşlar. Elimde tuttuğum zarfta en az gazeteyi
Gafil avlandık.
327. günün sonunda Ütopya'ya ve hayallerine veda eden isim Altar oluyor.
Garip bir duygu. Yani gerçekten hiç gitmeyeceksin gibi geliyordu. Ama her güzelliğin, mutluluğun bir sonu varmış. Aileme kavuşacağım, arkadaşlarıma. Sözün bittiği yerdeyiz yani, ne diyeyim ki? Ben Semih'i kardeşim olarak gördüm bugüne kadar. Gerçekten. Son olaylar olmasaydı iyiydi. Değişik değişik eleştiriler aldım. Çünkü elle tutulacak kötü bir yanım yoktu. İftiralar atıldı, yalanlar söylendi. Kötü bir şey söylemeyeceğim hiçbirinizle ilgili. Herkes kimin olduğunu biliyor. Kurretülayn bana güzel kardeşlik yaptı. Yanımda durdu sağ olsun. Ona da teşekkür ediyorum.
Altar çıkmasaydı iyiydi. Altar bana son zamanlarda gerçekten çok güzel bir kardeşlik yaptı. Yanımda oldu. Ağladığımda her zaman yanımda oldu. Yemeğini benimle paylaştı. Pek yemek yapmayı beceremese de yaptığı <laughs> yemekleri hani bana da getirdi, bana da sundu. Hakkım geçtiyse hakkını helal et Altar.
Helal olsun.
Tabii ki son o olaylar yaşanmasa iyi olurdu ama dediğin gibi burada biz neler neler gördük. Bizim yaşadıklarımız devede kulak. Ben de öyle bakıyorum olaya. Çünkü çok acayip olaylarla karşılaştık biz burada.
Tabii çok çirkin olaylar gördük.
Ve Bu kadar uzun süre birlikte mücadele edebilmemizin gerekçesini bir nevi de ben az önce gördüm. Düşüncelerini hala sonuna kadar savunuyorsun. Bu bana karşı olabilir, onlara karşı olabilir. Onlara karşı tutumun zarftan ismin çıktıktan sonra hiçbir zaman değişmedi. Başka yarışmacılar gibi her şeyi söyleyip söyleyip yarışma boyunca zarftan isimleri çıkınca Semih sen haklıydın gibi bir şey yapmadın. Yani sen Tuncay sen haklıydın, Serkan sen haklıydın, artık ben gidiyorum gibi bir şey yapmadın.
Değişmem.
Demek ki bu senin bu kişilere karşı vermiş olduğun mücadelenin de zarftan ismin çıkmasıyla birlikte değişmediğini gördüğüm için bu yüreğimi su serpen bir durum oldu.
Korkmuş demek ki öyle diyeceğim. Konuşmaktan bile çekiniyorsunuz aranızdaki problemleri. Birbirinize son haftalarda bağırarak söylediğiniz, ihanet etti dediğiniz şeyleri ben de duydum. Ama siz bunları konuşmaya korkuyorsunuz. Semih çok korkuyor zarar görmekten sonra ayakta. Bugüne kadar sana ilk zamanlarda hep yaklaşmaya çalıştım. Dedim ki
Konuşturacak beni.
aman eksik kal. Dedim ki Altar gel yemek ye.
Konuşturacaksın.
Altar istersen gel şöyle olsun, gel böyle olsun diye. O zamanlar daha sen bataklığa düşmemiştin. Bu adam bir bataklık oluşturdu, sen de içine düştün. Ve son anda da çıkarken sana da diğer insanlara yaptığı ihanet damgasını yapıştırdı. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama yaptıklarınızı da unutmuyorum.
Daha ne söyleyeceksin ki?
Ama yine de sizi insan gibi uğurluyoruz Altar.
Ben de sizin yaptıklarınızı unutmuyorum.
Sizin gibi gülerek bağırarak değil.
Altar veda ediyor ama farklı veda ediyor. Altar 299 gün sonra maalesef grup arkadaşları tarafından dışlanarak bireyselliğe itildi ve bireysel olarak buraya veda ediyor. Bu tabii Altar için üzücü bir durum ki Altar
Bu ceketimle geldim, ceketimle gidiyorum.
geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamalarla zaten Semih'e sen benim hakkımı yedin demişti.
Siz daha fazla yediniz ama.
Belki de hakkı yenilerek eski grup arkadaşları tarafından dışlandığı için buradan ayrılmak zorunda kalmış bir yarışmacıdır artık Altar.
İkiniz.
Allah yolunu, bahtını açık etsin diyor.
Hoppa!
12. potadan dönmeyi başaramayan Altar'ı son günlerde bir hayli gerginlik yaşadığı Semih ve Kurretülayn uğurluyor. Serkan ve Tuncay ise tepkilerini Ütopya kapısının üzerine çıkarak gösteriyor ve soda içerek Altar'ı yolcu ediyorlar.
O günler güzel günler. Ne oldu, gülüyordunuz? Saplayacağımı mı sandınız? Bak nereye çıkmışlar bak.
Sürüklemek istemedi sandı, hissettin değil mi?
Evet.
Şuradan bana bir tane yangın tüpü verseniz de sıkayım şunları.
Al. Al sık, vallahi sık. Çok ciddiyim. Sıkacaksan sık giderken. Ben getireyim sana giderken geriden, arkandan getireyim.
Tuncay iniyor musunuz, inmiyor musunuz? Bakın sıkarım. Sıkarım bak. Selam. Semih yolun açık olsun.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Zaten çıkınca görüşeceğiz biliyorsun.
Altar kendine iyi bak. Yolun açık olsun.
Beyler sıkardım ama sizin gibi cevap vermeyeceğim.
Altar, hayırlı yolculuklar.
Ütopya'da artık 4 kişi kaldı. Kurretülayn, Semih, Serkan ve Tuncay. Bu 4 isimden ikisi yarın akşam Ütopya'ya veda edecek ve pazar günkü büyük finalde 2 kişi yarışacak.
Kendinize iyi bakın.